Kocaeli'nin İzmit ilçesinde 27 Mayıs 2007'de bir çöp konteynerinde ölü bulunan yeni doğmuş kız bebeğin faili, tam 18 yıl sonra çözülen bir soruşturma ile ortaya çıktı. Bebeği boğarak öldürdüğü belirlenen kişinin, Kocaeli'de sivil toplum kuruluşları ve mesleki odalarda aktif görevler üstlenmiş, geniş çevre tarafından tanınan iş kadını Emine Nilay Özkan olduğu belirlendi. Yahyakaptan Mahallesi'nde meydana gelen ve o dönem tüm çabalara rağmen faili bulunamayarak, faili meçhul olarak kapanan dosya, Kocaeli Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerince 8 ay önce yeniden açıldı. Soruşturmanın yeniden başlatılmasıyla birlikte, olay yerinden alınan tüm deliller laboratuvarda modern tekniklerle tekrar incelendi. Kritik bir aşama olarak, çöp kutusundan elde edilen parmak izi özel tekniklerle güncel veri tabanlarında tarandı. Yapılan detaylı inceleme sonunda, parmak izinin iş kadını Emine Nilay Özkan'a ait olduğu tespit edildi. DNA testi de Özkan'ın bebeğin biyolojik annesi olduğunu kesinleştirdi. Sakarya'nın Sapanca ilçesinde yakalanan Emine Nilay Özkan, emniyetteki ifadesinde kan donduran bir itirafta bulundu. Bebeği evlilik dışı bir ilişkiden dünyaya getirdiğini belirten Özkan, doğumdan kısa süre sonra bebeği göbek kordonuyla boğarak öldürdüğünü ve ardından çöp konteynerine attığını söyledi. Bebeğin babasına ilişkin bilgi vermekten kaçındı. Özkan'ın, o dönem çok fazla alkol kullanıyordum. Yalnız yaşıyordum ve birden fazla erkek arkadaşım vardı. Alkolün etkisiyle hangi ilişkiden hamile kaldığımı bilmiyorum. Hamile olduğumu kimseye söylemedim. O gün lavaboya gittiğimde kanamam başladı, bebek orada düştü. Kucağıma aldığımda yaşamıyordu. Çok korktum. Bebeği bir bavula koyup çöpe attım. Yıllardır bunun yüküyle yaşıyorum, dediği iddia edildi. Bebeğin babasının kimliğini ısrarla bilmediğini söyleyen Emine Nilay Özkan, sevk edildiği Kocaeli Adliyesi'nde çıkarıldığı mahkemece, Altsoy'a karşı öldürme suçundan tutuklanarak cezaevine gönderildi.